Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale çekeceğim. Daha dün yükledim. 1121 kupa oldum ve destem böyle. Şu anlık destem böyle. Kartlarım da böyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben hemen maça geçiyorum. Bu adam sıkıntı. Şöyle adama bol şans diyelim. Arkadaşlar kesinlikle reklam değildir. Adamı şu an bir kulesini aldım. Almış bulunmaktayım. Şimdi onun gönderdiği şeyden ben de göndereceğim. Dev olarak. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Bu bir reklam değildir. Hadi ya kardeş. Vurmayın lan kalemize. Vallahi sizi öldürürüm ha. Oğlum şimdi topçu topuğa vuruyor. Topçu topçuya vuruyor. Mega minyon vs Mega minyon. Okçular. Olamaz, olamaz. Mini Pekka'ya ne dersiniz? Sizi bir öldürsünüz Mini Pekka. Aa, iki kat iksir. En sevdiğim iksirlerden biridir. Şimdi ne varsa atıyorum. Ne varsa atıyorum. Atmadığım şey kalmadı. Hepsini. Neye iksirim yetiyorsa hepsini.
At at at. Atacağım atacağım bitmeyecek. At at bitmeyecek. Bütün iksirime yetenleri hemen atacağım. Barbarlar tam gaz ileri. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve kazandım. Adam kulesinin canı 77 kaldı ya. Ve kazandık. Artı 29 kupa. Aha. Hangisini versem? Büyücüye mi versem ki ya? Evet ya, büyücüye vereceğim. Büyükçü. Şimdi destemi değiştireceğim. Semih kızma, destemi değiştireceğim. Zaten sabahtan değiştirmiştim. Arkadaşlar bu oyunu bana Semih önerdi, yani kuzenim. İnşallah izler bu videoyu. Amin. Semih ben sabah destemi değiştirdim. Büyücü de çıktı bir tane kutudan. Yani şu anlık bayağı iyi. Oh, 11 seviyeye geçtim. Şu kutuyu da açalım. Wow. Yes, yeni karakter. Aman kart. Ne kadar. Oha. Yuh. Oo, Goblin. Yes, artık devi de yükseltebileceğim. Çok iyi. Bunlar biz bayağı taşır ha. Dev artık şükür seni 4 levelden 5. levele çıkardım ya. Yemin ediyorum. Dünden beri bunu 4 level oynuyorum, artık 5 level yaptım. Şu bizim atom bombalıyı da yükseltelim. Oo. Allah mükemmel. Başka yükseltebildiğim yeni kart şu var ama bunu almayacağım. Onun yerine büyücüyü kullanacağım. Okçuyu çıkardım, büyücüyü aldım onun yerine. Şeyi alabiliyor muyum ya, hiper şarjını?
Ben daha hiper şarjının jerrisini alamıyorum ya. Ben de hiper şarjının konuşamıyorum. Zerresini alamıyorum. Hemen maça geçtim. Geçtelim şüpheli. Uf, adam takım da güzel. Şimdi biz şunu engellemek için şuraya atalım gelenler için. Barbarları Mini Cooper'ı öldürür. Ama işte adam bu taraftan oynarsa sıkıntı. Uf, adam da attı. Selamun aleyküm. Büyücü kankam geldi. Yani ne oldu? Büyücü sizin yok mu etti? He? Ne oldu? İçinizden mi geçti büyücü? Oha. Çok iyi vuruyormuş lan büyücü. Adam nereden saldırırsa ben de oradan saldıracağım arkadaşlar. Bu bir taktiktir, taktik. Uvutof tofu mu? Tövbe. Adamın ismi Uvutof ya. Kankacığım hayırdır sen? Bulamadım bu da zoruma gider. Bir zekanlı kodaman beyler. Of yavrum fıstığa bak sen. Erdoğan'da bir çarşıya gitsen. Bir de onun yanına gider. Geri zekalı kocaman beyler. Of yavrum fıstığa bak sen. Erdoğan'da bir çarşıya gitsen. Şuraya goblin kulübesi. Oğlum bu ses duydu şimdi niye atmadı? Seni beni kandırmış. Ha, şimdi atıyor. Tamam biz o şeyini biz onu alırız. Oraya yine top gönderdim. Ateş ruhu. Ben bunu ateş topu diyordum ismine bakmadan. Önce. Burada arkadaşlar devler oyunculara saldırmıyor. Devler şu hani gördüğünüz 3 tane kule var ya, onlara saldırıyor. Hadi. Aa, iki kat iksir gelmiş, benim haberim yok.
Mini Pekka saldır. Pekka mini. Saldırın lan. Saldırmayanı gebertirim. Goblin kulübesi saldırın. Ya hayır, kaybetmek istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Kazandık. Ufu Tofu'yu da yendik. Artı 30 kupa. Yeah. Şimdi kaç kupa oldu? Ha ha ha. Aa, çok az kalmış. Oha, bu ne lan? Benim hemen 100 250 kupa olmam lazım. Arkadaşlar bak. O oyunu indirdiğinizde ilk şunları veriyor. Şöyle ok veriyor. Şunlar, bunları veriyor işte gördüğünüz gibi. Ondan sonra buradan başlıyorsunuz. Ondan sonra size şunları veriyor. Bu eve geliyorsunuz. Ondan sonra şunlardan alıyorsunuz. Bu eve geliyorsunuz. Bak arkadaşlar, buradan şu dörtlerden, kutulardan, şu dörtlerden hepsi gelecek. Ondan sonra şu oluyor. Benimki şu. Benim evim bu. Ben önceki şeyde şu an şuradakilerin, şu an burada gördüğünüz hepsi bende var. Şuradaki gördüğünüz. Büyü Vadisi'nin bir altındaki hepsi bende var. Bir tek bak benim kuzenim de oynuyor. Kuzenim şu Pekka'nın oyun evinde. O da kasıyor. O klan kurdu, ben onun klanındayım. Ve oyunu dün indirdim. İnşaat atölyesi. Oha. Şöyle bak. Hemen şimdi birkaç tur daha atıp videoyu kapatacağım çünkü çok uzun sürmesin. Arkadaşlar bu arada ben belki shorts atamayabilirim. Bir tek uzun video atabilirim. Yani söylemesi. Sen niye uzun video at, sen niye hiç shorts atmıyorsun demeyin de. Çünkü ben ChatGPT, aman ne ChatGPT'si. Ben şeyi sildiğim için ismini unuttum. İsmi neydi ya? Hayır ya, yenileceğim mi? Oha. Adamın desteği de mükemmel.
2x gelse hadi bir çevirme şansım var da. Hayır ya, adam öbür taraftan oynuyor. Bu adam niye bu kadar taktikli aga? Oğlum bu ne ya? Daha ateş ruhunu atmadan öldü ki ateş ruhu. Arkadaşlar oyunda mini Pekka da çok güzel vuruyor. Bayağı hasar veriyor mini Pekka'da. Hayır ya. Kaybedeceğim. Olamaz. Olamaz. Kaybedeceğim. Olamaz. Olamaz. Hayır ya, kaybedeceğim. Olamaz. Adam benim iki kulemi yok etti. Son ana kulede. Adam galiba şeyi biriktiriyor. Hayır. Engelliyor adam bizi. Büyücü. Büyücü hadi bari sen bir şey yap ya. Kurban olayım, sen bir şey yap hadi ya. Hadi ya, öldürelim şunları ya. Yenilmek istemiyorum. Video karşısında yenilmek istemiyorum. Hayır ya, yenildim. Yenildik ya. <laughs> Olamaz ya, yenildik. Eksi 29. Hayır. Niye? Kızdım sana. Şu şeyi çıkaracağım. Hatta kalsın mı ki? Kalsın. Arkadaşlar şu an bende olanların levellerini görüyorsunuz. Barbar 7 seviye. Mini Pekka 6 seviye. Goblin Kulübesi 7. Mega Minyon 7. Büyücü 7. Dev 5. Ateş Ruhu 5. Bir de top 5. Topu çıkartıyorum ya destede. Aa, ben şunları yükseltmedim. Bunu koyacağım. Top yerine ben bunu koyacağım. Şimdi bir bakalım. Bombacıyı çıkardım seni. Önceden diyeyim. Zaten şövalye güzel değil. Silahşör de güzel değil. Koçbaşı olamaz. Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun.
Ne taraftan saldırsın? Şu taraftan saldırsın. Bir şey yapamaz. İşte şimdi yapabilir. Barbarlar. Gelin lan buraya. Arkadaşlar, onların barbarı 6 seviye, benim barbarlarım 7 seviye. Mini Pekka. Devi şu devin 5 IG'si atacağım da. Hadi ya, adamın bir kulesini yok edelim. Yes, adamın bir kulesini yok ettik. Goblinler saldırın! Ateş ruhu saldır! Of. Of. Oy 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 yicu ay ay ay. Hey yucu ay ya ya. Bu ne oğlum ya, adamlar kara orman gibi saldırıyorlar ya. Saldır. Saldırın lan. Bu hayatı çok gülerken tek günahını da dotuna tutup uygun matına don tüm mercimek tersine umutlarımı mercimeklisene. Ay ya. Bekle, şu atom bombasını atalım. Git lan. Birazcık onunla, birazcık yorumla, tüm şehir olunca oluver eyle yolunda. Goblinler saldırın. Ateş ruhu saldırın lan hepiniz. Lan dev ölmüş olamaz. Şu an adama çok pis baskı uyguluyorum. Uf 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 uf. Yes, kazandım. Adam ismi Jokers 55C. Bu nasıl isimdir ya? Arkadaşlar, eğer Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız yım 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 kaç like atın? 5 like atarsanız Brawl Stars videosu gelecek. Şimdi arkadaşlar son turumuza giriyoruz. Ve girdik.
Hadi lan, adamın kulesine bir tane bile vuramadık ya. Şu an iksir biriktireceğim. Adam attığı için ben de atıyorum. Ay ay. Arkadaşlar hani mini Pekka vurunca hay ay hay ay diyor ya, benim aklıma buga buga egemen geliyor. Sizin aklınıza ne geliyor yorumlara yazın. Hadi ya, son turumuzu da kazanır mıyız? Kazanırız ya. Ali. Evet, kazanırız son turu. Culum silili Tegram'ı. Tövbe. Ne diyor oğlum bu? Ben bundan almam. Hadi ya. Hadi. Ya. Adamın şansa bak ya. Arkadaşlar adamın şansını görüyorsunuz mu? Adamın kulesinin canına bakın. 109 kaldı adamın kulesinin canı. Yes. Hayırdır lan sen bal küpü. İsmini ne unuttum. Işık arımsıydı neydi? Öyle bir şeydi. Bir son 60 saniye. O iki kat iksir. Son 60 saniye kalınca iki kat iksir veriyor. Şimdi ne varsa atacağım. Büyücü atacağım bu sefer. Gelsin bakalım bir büyücü. Sen de git lan. Dev. Dev git bizimkilere yardım et ya. Aa. Savaşın bitmesine 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 12, 15, 16, 24. Ve son elimizi de kazandık.
Yani bu kadardı. Oha. Şu altınlarımızı da alalım. Arkadaşlar, sonraki video eğer sonraki videoda Brawl Stars'ın gelmesini istiyorsanız 5 like gelmesi yeter. Ama eğer Brawl Stars atamazsam Clash Royale atarım. Hadi bay bay. Öptüm. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.